Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün anlaşıldığı üzere özel bir gün. Bugün eşimin doğum günü. Hem bize güzel bir anı olarak kalsın istedim, hem de size fikir olsun istedim. Bu yüzden bugün hazırlıklarını ve sonrasını kaydetmeye karar verdim. Birlikte çok güzel bir pasta hazırlayacağız. Yanında atıştırmalıkları da olacak. Bakalım güzel bir masa hazırlayacağız sonrasında da. Kanalımda yapımı kolay tariflere yer vermeye çalıştığım için pandispanya ve kremamı hazır kullanacağım. Pratik olarak siz de ne kadar güzel pasta yapabilirsiniz onu görmüş olacaksınız. Ben kremamı çırpmakla başlıyorum. Geleceğim. Ben önce bir bardak süt ekleyip bir çırpacağım. Sonrasında kıvamına göre yarım bardak süt daha ekleyebilirim bakalım. Bir yemek kaşığı da margarin ekliyorum. Eklen. Hadi çocuğum. Düş. Anne! Neden o hamleyi yaptım? Neyse sen burada kal. Şimdi burayı bir silelim. Sonrasında işleme devam edelim. Öyle. Ben altına böyle bir şey aldım, koyacağım. Evet. Tam merkezde miyiz? Güzel. Güzel. Beğendik. Tamam. Kekimi ıslatmak için biraz süt ve granül kahve kullanacağım. İsterseniz siz tabii bu karışıma şeker de koyabilirsiniz. Ama ben arasına muz koyacağım. Kremam da zaten şekerli. Onlardan şekerini dengeleyeceğini düşündüğüm için ekstra bir şekere gerek duymadım. Tamam. Siz şurada bekleyin. Ben kardeşinizi azıcık yumuşatayım. Muz ve kahve tadını Kubilay çok sevdiği için ben şu an ona göre yapıyorum. Kremamı da beyaz kullanımı o şekilde sevdiği için. Siz istediğinize göre değiştirebilirsiniz bu tarifi. Diğer kardeşi de şurada ıslatalım. Akşama babişi mutlu edeceğiz.
Kremamdan birazcık aldım. Evet. İki videodur muz doğruyorum ben. <laughs> Muz doğrayıp pasta yapıyorum. Kat tamamdır. Bu kadar yetersiniz siz. Gel çocuğum. Aa, diğer tarafına da birazcık daha ekleyeceğim. Evet. Kremamdan yine aldım bir kıt. Yine yaydım. Bu üç katlı minik pandispanyayı gördüğümde çok beğenmiştim. Diğeri çok fazla geliyor çünkü iki kişi için. Ve bu daha yüksek oluyor. Diğerinden iki tane pandispanya kullanmak durumunda kalıyordum. Bunda tek pandispanyada işi çözmüşler. Ben beğendim. Bunu Migros'tan almıştım. Diğer marketlerde göremedim. Var mı bilmiyorum. Bu arada ben aşırı hastalandım. Yani şu mevsim geçişlerinde çok fazla <laughs> hastalanıyorum zaten. Hiç iyi değildim son bir haftadır falan. Bundan önceki çektiğim videoyu büyük ihtimal bundan sonra izleyebileceksiniz. Bu, bu videodan sonra yükleyebileceğim. Bunu daha önce koyarım büyük ihtimal. Çünkü doğum günü videosudur yani. Tarihi geçmesin. Evet. İşimize yaramayan arkadaşları kaldırdık. Bunu da bir temizleyelim şöyle güzelce. Şimdi pastamız kısmen hazır. Etrafını kalan kremayla kaplayıp birazcık, çok azıcık, gerek bile yok aslında ama benim diğer işlerim olduğu için bu da buzdolabında dinlenecek. Bu alttaki dönen tahta standı Ikea'dan almıştım. Bayağı oldu alalı. Bu tarz şeyler yaparken bayağı işe yarıyor. Ne kadar düz o kadar iyi.
Şöyle bir bakalım. Tamam ya, sen oldun bence. Bu tamamdır. Bunu bu şekilde dolaba kaldırıyorum. Sonrasında pastanın süslemesine geçeceğiz. En sevdiğim kısım. Benim böyle bir etajerim olduğu için üç tane atıştırmalık tercih ettim. Birincisine çikolataya batırılmış çilekler koyacağız. İkincisine kek pops yapıp koyacağız. Üçüncüsüne de minik milföy topları yapıp koyacağız. Bunu kaldırıyoruz. Sen şöyle dur ya da ya, bize eşlik et videoda. Hah, canım. Şimdi ilk olarak Kek Pops'tan başlıyorum. Bunu neden buradan kaldırmadım? Çünkü henüz kendisiyle işimiz bitmedi. Bir tane daha pasta tabanım var. Bakalım bununla ne yapacağım? Bu kalan kremamızın içine pasta tabanının bir katını ufalayacağım, kırıntılayacağım. Sonrasında yoğuracağım. Yoğururken biraz da kakao ilave edeceğim. Sonrasında yuvarlayarak minik toplar haline getireceğim. Ardından Hindistan cevizine bulayarak servisini yapacağım. İsterseniz bunu kakaolu kek ve kakaolu kremayla da yapabilirsiniz ama benim evimde beyaz pandispanya bulunduğu için ve beyaz kremamdan arttığı için ben bu şekilde yapıyorum. İçine kakao eklemem yetecek. Biraz bunları yedirdikten sonra kakaosunu da ekleyeceğim. Hindistan cevizi yerine çikolatayı eritip ona da batırabilirsiniz ama ben çileklerimi çikolatalı yapacağım için tercih etmedim. İçine fındık parçaları koyulabilir, ceviz parçaları koyulabilir. Yine çok ucu açık ve pratik bir tarif. İçine kakaomdan ekliyorum. Bunu göz kararı yapıyorum. İstediğim kakao derecesine gelmesine göre bunu sonradan artırabilirim. Kenarda dursun. Bahsettiğim gibi bunları minik toplar haline getirip sonrasında Hindistan cevizime batıracağım. Şu boyut, bu boyut gayet güzel. <laughs> Videoda sol elim yok gibi gözüküyor. <laughs> Ay, şu an fark ettim. Bunlar Kubilay'ın en sevdiği ikramlardan birkaçı. O yüzden ben bugün bunları tercih ettim. Kolay olduğu için de, pratik olduğu için de sizle paylaşmak istedim. Bu arada tarifleri deniyorsanız ve beğendiyseniz lütfen bana yorumlara yazın.
Ben de nasıl sonuçlar almışız, nasıl geri dönüşler almışız görebileyim. Tamam. Şimdi ben buraları temizledikten sonra geliyorum. İkinci atıştırmalığımıza başlayacağız. Geldik ikinci atıştırmalığımıza. Çikolatalı çilek yapacağım. Çikolata olarak pul çikolata kullanacağım. Bunu benmari usulü erittikten sonra çileklerimi batıracağım. Yağlı kağıdın üzerine dizdikten sonra donmasını bekleyeceğim. Çileklerimin temizliği için ben tuzlu su kullanıyorum. Suyun içerisine biraz tuz attıktan sonra karıştırıyorum. Çileklerimi ekliyorum. Sonrasında iyice duruluyorum. Herhangi bir problem olmuyor. Benmari usulü çikolata için kaynar sulu tencereme bir kap oturtacağım. İçine bir miktar çikolata alacağım. Eridikten sonra çileklerimi batırmaya hazır olacak. Tencereme kaynar suyumu aldım. İçine cam kap oturtuyorum. Sonrasında çikolatalarımdan ekliyorum. Altını da çok az açabilirim ocağımın. İndirelim. Sen burada eri. İçindeki su miktarı kabımın yüzde seksenini geçmeyecek şekilde olacak. Ben pul çikolata tercih ettim. İsterseniz normal kare çikolatalardan da hiçbir problem olmadan oluyor. Onu da daha önce denemiştim. Of, senin şöyle bir içine düşsem, kulaç atsam. <laughs> Canım ya, şuna bak. Olun artık çocuğum ya, hadi. Evet, bu olmaya başladı. Ben yağlı kağıdımı alıp hazır edeyim şurada. Tamam. Bu hazır. Sen burada beni bekle video bitimine. Çikolatalı çileklerimizi de hazırladık. Bunu da kaldırıyorum. Üçüncüye geçiyorum. Geldik üçüncü atıştırmalığımıza. İnternette karşılığı ne yine hiçbir fikrim yok ama ben bunun adını milföy topları koydum. İki yaprak milföye ihtiyacım var. Bir kase kadar zeytin ayıkladım, koydum. Çekirdeklerini çıkarttım. Üzeri için çörek otu daha şık duruyor ama eşim sevmediği için ben susam kullanacağım. Şimdi başlıyoruz. Bunları çok küçük küçük keseceğim. Yani neredeyse bir mantı kadar. Şöyle yapsak büyük. Böyle yapsak evet. Bu istediğim ebat. Evet, milföyü şu şekilde dikey olarak üçe, yatay olarak altıya bölsem istediğim büyüklüğü elde ediyorum.
Arasına zeytinle doldurup bunu bu şekilde katlıyorum. Bu arada ben fırınımı çalıştırdım. iki yüz derecede önceden ısıtıyorum. O şekilde daha güzel kabarıyor milföy. Ben bunları yapana kadar o da orada ısınacak. Fırına verdikten sonra pastanın şekillenmesine, süslenmesine geçeceğiz. Ben etajerim minik olduğu için biraz küçük küçük tercih ettim ama siz bunu daha büyük de tercih edebilirsiniz. İçini çeşitlendirebilirsiniz. Zeytin yerine her şey olur. Milföy zaten tatlıyı tuzluyu kabul eden bir hamur. Haydi Gizem. Daha hızlı, daha hızlı. Saat kaç hiçbir fikrim yok şu an. Kubilay gelmeden halletmem <laughs> lazım. Bu hemen fırına girdikten sonra ısınmış olduğu için olacak zaten. Bu da sonuncusu. Sen de şöyle gir. Üzerlerine yumurta sarımdan da birazcık sürüyorum. Sonra susam ekleyip fırına vereceğim. Bu da tamam oldu. Şimdi bunu fırına vereceğim. Sonrasında pastamla ilgilenmeye başlıyorum. Geldik pastamızın süsleme aşamasına. Ben süsleme için siyah şeker hamuru tercih ettim. Çok basit, pratik bir şekilde nasıl şeker hamuruyla pasta yapılır bunu göstermek için en basit haliyle yapacağım. Eğer siz hiç şeker hamuru kullanmak istemiyorsanız, ben uğraşamam diyorsanız kakaolu bir bisküvi ya da keki ufalayarak, minik hale getirerek pastanın etrafına yapıştırdığınızda çok güzel şık bir form elde etmiş olacaksınız. Bunu da deneyebilirsiniz. Şeker hamurunu açmak için ben pudra şekeri kullanıyorum. Nişasta kullananlar da var ama ben pudra şekerini tercih ediyorum. Şeker hamurumu merdane yardımıyla açıp şekil vereceğim. Zeminime birazcık pudra şekeri döküyorum. Un gibi düşünebiliriz bunu. Birazcık yumuşatacağım şeker hamurumu. Hem de istediğim forma yavaş yavaş sokacağım. Şu şekle getirdikten sonra dikey halde açıyorum bunu. Biraz zor oluyor. Başta yoruyor. Ben bunun için beş yüz gramlık bir şeker hamuru kullandım. Bu hayli hayli yetecek bir miktar. Artarsa da kurabiyelerinizin üzerinde kullanabilirsiniz.
Evet, şu şekilde açtıktan sonra bir tarafını şu şekilde düz kesiyorum. Bir tarafını da bu şekilde doğal tırtıklı kalmasını istiyorum. Evet. Bu şekilde bunu pastanın etrafına giydireceğim. Kalan kısmı keseceğim. Şu şekilde uçlarını dışa büküyorum. Çok basit. Gerçekten çok basit. Bunu herkes yapabilir. Birçok pasta yaptım şeker hamuruyla. Ama bunu özellikle göstermek istedim. Çünkü gerçekten herkes yapabilir. Gördüğünüz gibi pasta bitti şu an. Ben biraz daha ekstra ne katabilirim ona bakacağım. Biraz hava karardığı için pastamın gözükmesi adına şu şekilde ışığı açtım. Şimdi yenilebilir gold simimden biraz dökeceğim. Bu işleri tamamen değiştirecek. Hazır mıyız? Gösteriyorum. Tata. Pastamız hazır. Şimdi masa süslemesine geçeceğiz.